Ee, ee, e.
Anne.
Efendim kızım.
Denize gidelim.
Kızım öğlen vakti uyuman lazım. Güneş tepede şu an.
E, güneş hep tepede.
Ama aa çitlenbik lütfen.
Ay, tamam tamam.
Ee, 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 e. Ee, hadi kapat gözünü çitlenbik.
Anne. Abi! Güneş çarpacak sana, gel içeri.
Kızım zaten abin gölgede oturuyor.
He, tamam tamam. Üf. Tamam anne, sen ninniyi söyle.
Tamam anneciğim. Ee, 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 e, ee, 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 e. Bakışacak mıyız böyle?
Ay, çok güzel söylüyorsun anne. Ya anne uykum yok benim.
Ama uyuman lazım çitlenbik. Öğlen uykusu ne yapıyordu? Senin vücudunu büyütüyordu, boyun uzuyordu, gelişiyordun. Değil mi?
Üf. Zaten bacakların kocaman oldu baksana. Seni soruyorum resmen.
<laughs> Evet, çok kocaman oldu. E büyüyorsun artık.
Haklısın anne. Of.
Ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun anneciğim?
Horluyorum, horluyorum.
E tamam horluyorsun da sen horlamazdın.
<laughs> Deden horluyor ya. Onun taklidini yapmak istedin anne.
Kızım deden yaşlandı, horlayabilir.
Ha, yaşlılar mı horluyor sadece?
Hayır, küçük çocuklar da horlayabiliyor. Bazen burunlarında et olduğu zaman.
Nasıl ya? E dedenin burnunda da et var. Herkesin burnunda et var anne.
Çitlenbik beni lafa tutma sen artık. Uyusan sürekli bir şeyler soruyorsun.
Üf. Balık tutmakla.
Ne balık tutması, lafa tutma beni.
Hadi balık tutalım anne.
Aa Çitlenbik şaşırdın iyice sen. Uyuman lazım. Artık uyku saati Çitlenbik.
Üf. Tamam. Ay!
Ne oldu kızım?
Anne sinek geldi anne.
Kızım ne sineği? Sinek yok burada.
Nerede sinek var? Şşt! Şşt! Git! Git sinek.
Çitlenbik şaşırdın iyice.
Ee, sinek var.
Ya hayır, sinek falan yok burada.
Üf, onu da yediremedik.
Ne? Bir şey mi dedi?
Yok yok, bir şey demedim.
Çitlenbik hadi.
Ah! Anne dedi çitlendik gel dedi.
Kızım kim gel dedi?
Sahildeki çocuk. Beni denize çağırıyormuş.
Çitlenbik şaşırma.
Anne denize gidelim. Lütfen uyumak istemiyorum.
Çitlenbik şaşırdın.
Vallahi yerim seni bak.
Çitlenbik sen şaşırdın galiba.
Yerim dedim sana. Yerim, yerim, yerim. Yerim.
Çitlenbik.